Ondan sonra Kayseri'den son yılları bizim herhalde 96-97 yılları olacak.
Çukurca'ya.
Komando Tugayı'na tayinimiz çıktı.
Tamam. Neresi orası?
Kayseri Komando Tugayı ve biz birlikte beraber Hakkari'ye, Çukurca, Köprülü'ye gittik.
He. Çukurca'ya mı? Hakkari, evet. Hakkari, Çukurca, Köprülü'ye gittiniz.
Köprülü bölgesinde.
Evet. Sene kaç onu da verelim.
Sene 96-97 yıllar arasında.
97 yıllarında Çukurca'ya gittiniz. Tamam. Şimdi bugünlerde çok sıkıntılı malum oralar.
Tabii o zaman da çok sıkıntılıydı.
O zaman da adamı sıkıntılı.
Yani sürekli operasyonlar devam ediyor. Güvenli bir ortamlar az. Ben personel şubede ve merkez şubede yalnız kalmıştım. Bayağı bir sıkıntılı bir dönemdi. İşin garip tarafı orada hiç sakıncalı ve şüpheli konumdan hiç bahsedilmedi yani.
Ha, savaş var orada.
Evet.
Ha, savaş alanında savaş ve zaten yani belki orada ölecek diyorlar yani.
Sakınca, şüpheli dikkate alınmıyor. Evet.
Ama buraya batıya gelince hortluyorlar demek ki.
Evet.